Merhaba arkadaşlar, balıkları besliyoruz bakın. İşte gördüğünüz gibi şimdi orada
Şuraya at kızım, şuraya. Şu tarafa at.
gelip de yiyorlar balık.
Bu tarafa atar mısın? Diğer tarafa. Burada balık görünmüyor kızım.
Hani
Şuraya at. Oraya görünüyor. Diğer tarafa kızım. Heh.
ağzından atalım arkadaşlar.
Ta, yanından atabilirsin kızım, at.
Yedi bir balık. Balıkların karnını doyuruyoruz.
Kızım şu diğer tarafa atar mısın?
Hani buraya mı?
Şuraya. Heh, heh.
Kocaman değil ama küçük. Yiyorlar baba.
Yiyorlar mı? Evet. Oyunbaz Aslınur balık yemliyor.
Baba bu balıklar ne yapıyor ya? Dövüşüyorlar. Ah.